Burada kimse yaşamıyor gibi ya.
Terk edilmiş gibi sanki ha.
Hmm. Gidelim bakak mı?
Bekle. Ramo bekleyin dedi. Vardır bir bildiği.
Vardır tabii. Sarışını vardır, esmeri vardır.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Sekreter. Oğlum bu nasıl C E O'luk anlamadım ki ben ya. Ben bunu ne zaman seçeceğim sekreterimi? Burada böyle duruyorum.
Biz ne yapıyoruz? Sen ne diyorsun daha?
Kaldır elleri, kaldır. İn aşağı, in aşağı.
Ne oluyor lan?
Çık lan dışarı.
Lan çek elini.
Yürü, yürüsene. İn aşağı.
Tamam lan tamam.
Ne oluyor? Çek lan elini.
Yürü.
Tamam lan bir sakin olun ya Allah Allah.
Çek lan elini. Lan.
Yürüsene.
Oğlum bir durun.
Sibel Kaya.
Evet.
Doğan ve Şahin yaşasın istiyorsan belgeyi bize getir.
Siz kimsiniz?
Doğan ve Şahin yaşasın istiyorsan belgeyi getir. Dedektifin ofisinden aldığınız belge.
Yok öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun? Ne saçmalıyorsun sen? Telefona ver, konuşmak istiyorum onlarla.
Belgeyi getir. Bir saat sonra atacağım konuma gel. Yoksa ikisi de ölür.
Bir saate yetişmesi mümkün değil. Başka çarem yok Ramo. Başka çarem yok.